Git bakalım hadi. İlk savaşını seyredeceğim arkadaşlar. Bu benim ilk klonum. İlk klonum ilk savaşına girdi ve... Ne? Paramparça oldu arkadaşlar tek başıma.
Hey, burada ne yapıyorsun dostum? Hey, sen burada ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Ciguli, gel buraya. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu, gördünüz mü arkadaşlar? Onu kes. Gelin buraya. N P C'ler sizi yok. Şaka yaptım abi. Aa, nereye gittiler onlar?
doksan yedi, doksan dokuz, yüz. Devi sal. Ana. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle karakterlerimizi klonlayıp savaşa gireceğiz. Görüyorsunuz bakın. Bakın orada savaşıyorlar. Bunların hepsi klon. Şimdi ben de bu yakışıklı karakterimi klonlayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen inşaatımıza başlayalım. Hemen buradan geliyoruz. İnşa et diyoruz. Önce bunlar bedava arkadaşlar. üç tane şey size bedava veriyor. Ondan sonra şu an paramız hiç kalmadı. Görüyorsunuz sıfır. Buradan paramızı topluyoruz. Evet, klonlarımız buradan çıkıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Benim gibi yakışıklı bir klonum var. Bakın gidiyor. Git aslanım. Git ve onları yen. Git bakalım hadi. İlk savaşını seyredeceğim arkadaşlar. Bu benim ilk klonum. İlk klonum ilk savaşına girdi ve... Ne? Paramparça oldu arkadaşlar. Tek başıma galiba çok güçsüzüm. Birazcık güçlendirmem gerekiyor. Görüyorsunuz onların elinde kılıçları var. Kalkanları var. Değişik tiplere bakın, görüyor musunuz? O yüzden şimdi klonlarımızı güçlendirme zamanı. Burada savaş modu da varmış. Onu hiç denemedim, bilmiyorum. Şimdi paramızı topluyoruz böyle. Paramızı toplayamıyoruz. Niye toplamıyoruz? E, e hiç paramız yok mu? Bakayım. Aa geldi. yirmi beş paramız var. Artık elli paramız oldu. Şimdi birazcık daha beklememiz gerekiyor. Paramızın biraz daha yükselmesi gerekiyor. Aa, duvarları yükseltebildik. Evet, artık bizim de base'imizin duvarları var. Kılıcımızı kullanabiliyor muyuz acaba? Bakayım. Arkadaşlar ben de saldırabiliyorum. Durun. Ben de saldıracağım. Onlar çok güçlü görünüyor ama. Şu taraftakilere mi saldırsam? Adamın klonları çift çift çıkıyor arkadaşlar. Bakın şuna saldıracağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kestim onu arkadaşlar. Gelme. Sen de gel. Sen... O da beni kesti. Ben de onu kestim. İşte bu. Neyse, para kazandık. Şimdi hemen kendime gelirim. Evet. Kendime geldim. Buradan paramı da topluyorum arkadaşlar. Şimdi inşamıza devam edelim. Şimdi madenci makinesi varmış. Madenci makinesi ne işe yarar? Hmm. Para! Para getirir. Tabii ki de madenci makinesi. Ama çelik kılıç da varmış. Bence para daha çok lazım. Aa, klon makinesini de yükseltebiliyorum. Şimdi iki şeyi de yükselttim arkadaşlar. Madenci makinem buraya geldi. Acaba orada maden mi kasıyor? Ne yapıyor? Bakalım. Ne yapıyorsun dostum sen? Dostum sen ne yapıyorsun?
Bu arkadaşımız ne yapıyor arkadaşlar? Ben anlayamadım. Aa, taş kazıyor. Çok güzel, çok güzel. Şimdi gidip diğer klonlarımıza bakalım. Bakalım onlar ne yapıyor. Biliyorsunuz ki klon makinesini iki taneye yerleştirmiştim. Bakayım hemen. Artık çift çift mi çıkıyor? Evet. Artık klonlarım iki iki çıkıyor arkadaşlar. Klonlarımı daha da güçlendirmem lazım. Şimdi gideyim de paramı toplayayım şuradan. Paramı topladıktan sonra inşaatımı büyüteceğim. Bakalım ne kadar paramız oldu. iki yüz yirmi beş paramız olmuş arkadaşlar. Şimdi araştırma bilgisayarı koyabiliyoruz. Maden rafinerisi. E, çift madencimiz mi oldu artık? Ben anlamadım arkadaşlar. Şimdi başka ne varmış? Bebek klon makinesi. O bebek klon bir işe yarıyor mu ki? Yaramıyordur bence. Şimdi şu kazmayı bir alsak arkadaşlar. Bence çok işimize yarayacaktır o. Bir de kılıcımızı güçlendirsek daha iyi olacaktır. Biliyorsunuz ki normal elimizdeki kılıç taştan bir kılıçtı. Artık çelik kılıcımız var. İşte bu. Ama önce şu kazma makinesini merak ettim arkadaşlar ben. Aa, bu ne işe yarıyor? Ne oldu? Aa, bir şey oldu. Durun. Taş kazacağım, taş kazacağım. Ben de, ben de kazacağım, ben de kazacağım.
Nasıl kazılıyor? Nasıl kazılıyor? Kazabiliyor muyum şu an? Aa, bayağı kazıyorum arkadaşlar. Ama az gidiyor galiba. Ama böyle olmaz ki. Bu kadar kasılmaz ki bu kadar yavaş. Biraz daha hızlı vurun arkadaşlar, hızlı vurun. Bir kişi daha yok mu?
Gelsene evladım. Evladım buraya gel evladım. Biz seni orada dur diye mi yetiştirdik? Orada geziniyorsun. Ayıp değil mi? Şurada hemen arkadaşlar madenlerimizi satalım. Satıldı mı? Satılmadı ya. <laughs> İşe yaramadı arkadaşlar. Sihir yaparım dedim, olmadı. Arkadaşlar bakın yukarıda sürekli yazıyor, görüyor musunuz? Sizin klonunuz Çiğ'nin klonunu öldürdü diyor. Benim klonlarım güçlüdür işte böyle. Aa, otuz iki para. Ne oldu? dört yüz on üç paramız oldu. Hemen gidip paraları harcama vakti. Burada da paramız varmış. Bunu da alalım. yirmi beş para. Buradaki para çok.
Çok az ya. Niye hiçbir şey yaramıyor? Şimdi neyimizi yükseltebiliriz arkadaşlar? Bence duvarın hiçbir anlamı yok. Madenimiz var. Katana yükseltebiliyoruz. Taş, taş kazma. Bebek klon makinesi. Hmm. Bence taş kazmayı bir daha yükselteyim. Bakın artık daha hızlı geleceklerdir. Şimdi dayanıklılığı da yükseltelim. Araştırma bilgisayarına verelim bence bundan sonra.
Şimdi gidip birkaç kişiyi kesmemiz yok mu arkadaşlar? Klonlarımla birlikte. Hadi bir klonum gelin. Savaşa gidiyoruz. Onlar çok kalabalıkmış. Şuraya savaşa gidiyoruz. Oraya gitmeyin, oraya gitmeyin. Buradakilerle savaşacağız. Aa, aa, aa. Onu kestim. Onu kestim. Canım azaldı. Gelme buraya. Aa, vuramıyorum. Vuramıyorum. Vurdum. O da beni kesti ya. O da beni kesti ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kafam koptu.
Hiç acımıyorlar arkadaşlar, gerçekten çok güçlüler. Benim biraz daha güçlendirmem gerekiyor. Hmm, araştırma bilgisayarı ne işe yarayacak acaba? Hiçbir bilgim yok. Ama araştırma bilgisayarı güzel bir şeydir. Ben bilgisayarları severim. Bakayım bunun ekranı nerede? Oo, çok iyi. Neymiş? Teslimat hasarı yüzde sıfır mı? Bilgisayarım yüzde otuz üç. Mücevher eritimi yüzde sıfır. Öldürme başına para otuz. Hmm. Bence yeterince adam öldür. Abi benim klonum doğduğu yerde düşüyor ya. Klonlarım ne yapıyorsunuz siz klon? Gel buraya. Gel buraya. Saldırın, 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 saldırın. Kestim onu, kestim onu. Bunlara da saldırın, bunlara da saldırın. Saldır, saldır, saldır. Arkadaşlar öldüm ya. Direkt kestiler beni ya. Çok güçlüler bunlar. Ben ne yapacağım anlamadım. Biraz daha güçlendirmem lazım galiba.
Şimdi dört yüz yetmiş sekiz paramız var arkadaşlar. Bir dakika. Parayı kapataç yaptığında ne oluyor? Para yükselmiyor. Niye? Biz kimseyi kesemiyoruz o yüzden. Karakterlerim adam kesin biraz ya. Şimdi buradan birazcık yükseltmeye başlayalım. Neyi yükseltelim? Bebek klon makinesi acaba işe yarıyor mu? Bu adam da kim? Hey! Burada ne yapıyorsun dostum? Hey sen burada ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Ciguli gel buraya. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu, gördünüz mü arkadaşlar? Onu kestim. <laughs> Demek benim binama girersin ha? Seni böyle öldürürüm işte. Şimdi arkadaşlar, katana acaba işe yarıyor mu? Bence katana alayım. Sonra bebek klon makinesi acaba işe yarıyor mu? Hard disk araştırma, mızrak. Mızrak bence işe yarar. Mızrak fırla-, fırlatılıyor galiba. Benim bildiğim mızraklar fırlatılır. Bakalım deneyelim mızrağı. Bakayım.
Fırlatılmıyor. Ama olsun. Aa mızrak. Aa kestim onu. İşte bu. Demek benim base'ime gelirsin ha sen tekrardan. Sen gel de bir daha keseyim seni. Arkadaşlar parçalıyorum onları, parçalıyorum. Onu da kestim. Arkadaşlar burada yargı dağıtacağım şimdi, göreceksiniz. Pat pat. Bu ne ya? Hemen ölüyorum ya. Arkadaşlar savaş modunu aktif yaptım. Şimdi hepsini keseceğim. Şuradan gene mızrağımı alayım. Şimdi bakın mızrak dört ile sekiz can götürüyormuş. Katana dört ile yedi can. Hmm, hepsi yüksekmiş aslında. Ama en güzeli mızrak. Ben ben mızrağım, mızrağımı kullanacağım, mızrağımı. Ama önce binamı yükselteyim birazcık. Hop. İnşaatımda ne basabilirim? Galaktik balta. Oo, o da ne öyle? Ama yok, galaktik balta basmayacağım. Bence dayanıklılığımı yükseltmeliyim. Dayanıklılığımı yükseltirsem karakterlerim daha güçlenir. Hızımızı yükselttik. Şimdi paramızın yettiği ne var? Duvarlarımızı geliştirebiliriz ama yüz seksen üç paramız var. iki yüz oldu. Duvarlarımı bir daha yükselttim. Şimdi dayanıklılığımızı yükselttik. Bakalım deneyelim, gerçekten de yükseltmiş miyiz? Arkadaşlar acaba başkalarının madenlerini kesebiliyor muyuz? Maden karakterlerini. Gidip deneyelim mi? Ne diyorsun? Bence gidip deneyelim. Buradan gizli gizli sızayım. Bakayım pencereye de görünmeyeyim. Ama adam orada dolaşıyor. Git git. Git oradan git. Aa gitti. Yok. Ah klonmuş o da. Şimdi arkadaşlar bunları kesmeyi deneyeceğim. O. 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 Kessene. Arkadaşlar bunlar kesilmiyor ya.
Klonlar kesilmiyor. Neyse gideyim de şunu base'inde kesmeye çalışayım bari. Bakayım base'inde neler var. Aa, arkadaşlar bunlar ne böyle? Niye kesilmiyor bunlar? Ama kesemedim hiçbirini. Aa, baltam elimde kaldı ya. Sadece baltayla ne yapacağım? Burada beni kovalıyor arkadaşlar bu bebek. Gelme. Gelme buraya. Gelme buraya. Vallahi baltayı alır keserim seni. Vallahi baltayı alır keserim seni. Geldi mi o, nerede? Bak burada, görüyor musunuz? Gel buraya. Öl. Öl. Arkadaşlar bebeği kesemedim, gördünüz mü? Bebeği kesemedim. Adamlar beni kesti arkadaşlar. Bebek ne kadar güçlü öyle. Arkadaşlar niye ölmüyor bunlar? Sonunda birini öldürebildim arkadaşlar ya. Çok zor gerçekten. Demek ki ne? Önce klonlarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Ben yanlış yapıyorum.
Şimdi buradan neye basalım biliyor musunuz? Doğum odası. Doğum odasında ne oluyor? Ee, şey vardı, bebek klon makinesi vardı. Nerede o ya? Bebek klon makinesi. Bebek klon makinesi nerede? Ha burada. Bebek klon makinesi aldım. Bakayım bir işe yarayacak mı? Doğum odasını da yükselttim. Aa, burayı kapattı. Artık artık benim doğduğum odaya gelemeyecekler. Anladım. Şimdi hızımızı da yükseltirsek başka neyimizi yükseltebiliyoruz? Bence burada yavaş yavaş her şeyi yükseltebiliriz arkadaşlar. Kapıdan geçeyim bakayım. Acaba ben maden kassam maden kasmak işime yarayacak mı? Ne diyorsunuz? Bence biraz daha denemeliyim. Şu an on tane taşım ve on tane de kömürüm var galiba. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi birazcık şöyle... Hani gelmiyor ama hiçbir şey. on on hala. on on. Ben mi yanlış yapıyorum arkadaşlar? Hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey gelmiyor. Gerçekten ne para geliyor, ne taş, ne de kömür. Bence sakın maden yapmayın. Bırakıyorum ya maden işini. Bırakıyorum ya. Markette ne varmış acaba? Aa, bunlar gerçek parayla galiba. Oo, aa, taş kazması. Neymiş? Maden yüzdesi seksen. Aa, aa, dur bakayım. Bir şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlar gene bir şey geldi. Değişik değişik şeyler geliyor. Ben bunların hepsini bir işleyeyim. Ondan sonra bakalım bana para getirecek mi? O zaman öğreneceğiz. Şu an bin yüz paramız var. Görüyor musunuz? En zengin biziz. Umarım kimse benim önüme geçemez. Şimdi birazcık daha yükselteyim bakayım. Klon savaşında en iyisi biz olacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Sizin de oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar bu klon savaşını. Eğer siz de benimle oynamak isterseniz yorumlarda belirtin. Birbirimize ekleyelim, oynayalım arkadaşlar. Aa, ne oluyor buraya? Arkadaşlar kocaman bir üs oldu, geri gitti sonra. Şaşırtıcı. Şey gidebiliyor muyuz? Evet. Şuradan hediye paramızı da alalım. yirmi beş yirmi beştir arkadaşlar. yirmi beş deyip geçmeyin. Evcil hayvan varmış. Dev terminali. Dev mi çıkıyor acaba? bin yedi yüz paramız olsun. Hemen şey yapacağım arkadaşlar onu. İnşa edeceğim. Dur bir dakika, geri çıktım. Ne kadarımız oldu? bin yedi yüz oldu. Dev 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 dev. Artık devimiz var galiba. Hemen bakmalıyım. Hemen bakmalıyım. Bakayım. Biri ışın atıyor arkadaşlar. Ne oluyor?
Şarj etmeye
Başla.
Şarj oluyor arkadaşlar. Bütün klonlama makineleri şu anda devre dışı. Allah Allah, ama para kazanamam klonlarım olmazsa. Neyse ben gideyim kendim keseyim, o şarj olsun. Gelin buraya. N P C'ler siz yok. Şaka yaptım abi. Aa, nereye gittiler onlar? Hani kimse yok burada. Arkadaşlar adam ateş ediyor. Ya niye ben bu kadar kolay ölüyorum arkadaşlar? Bu N P C'ler nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Arkadaşlar gördünüz mü? Adamın ışın silahı var. Bizim neyimiz var? Bizim kılıcımız var. Bizim kılıcımız var. Sadece kılıcımız var. Bakayım. Klon dev terminali ne işe yarıyor arkadaşlar? Hiçbir şey yaramıyor ya. Hani ne, ne işe yaradı bu dev terminali? Klon makinesi. Klon makinesi. Ay yanlış yerlere tıkladım galiba. Hiçbir şey yapamıyoruz, yapamıyoruz ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bunu biraz daha güç şarj olsun. yüzde yüz olunca öyle deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Biraz daha içeri gireyim, şöyle paraları toplayayım. Hmm. Şimdi başka ne var? Galaktik balta var, dayanıklılık. Hava tipi klonlar. Ateş tipi klonlar. Elektrik tipi. Oha arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi bence paramı biriktirip klon kontrol edicisi iki bin beş yüz ama yok. Önce ateş tipi klonları yapmalıyım yedi yüz elliye. O zaman klonlarımı bir geri aktif edeyim arkadaşlar. Ne diyorsunuz ondan sonra? Adamın klonlarını görüyor musunuz? Ateş ediyor uzaktan uzaktan. Aha yüzde yüz olacak şimdi. yüzde yüz olma vakti, yüzde yüz olma vakti. yüzde doksan altı.
doksan yedi, doksan dokuz, yüz. Devi sal. Dur dur. Ana dev devrildi. Aha dev de geldi. İşte devim. Dul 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 dul. Al ateş ediyorlar. Sıkmayın lan. Lan sıkmayın lan. Arkadaşlar devime sıkıyorlar. Lan sıkmayın lan devime. Sıkma lan devime. Sıkma şerefsiz. Sıkma devime. Devime sıkma. Devime sıkmayın lan. Devime sıkmayın lan. Ah klonları beni öldürdü ya. Devim yok oldu mu arkadaşlar? Devim nerede? Ana devim ölmüş. Arkadaşlar dev hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten paranızı ve vaktinizi harcayıp dev basmayın. Dev hiçbir işe yaramıyor. Dev dev gibi bir pişmanlıktır arkadaşlar. Ben şimdi paramı biriktirip ne yapacaktım? Ateş, evet, ateş tipi, evet. Ateş tipi. Ateş tipi ne oluyor? Ateş mi ediyorlar? Ben çok yanlış anladım galiba olayı. Bakayım. Hani benim, benim klonlarım ne yapıyor? Ateş tipi. Ne? Tipleri mi ateş? Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Adamın klonunun lazer silahı var arkadaşlar. Bebeğime sıkıyor lan. Sıkma lan bebeğime. Lan sıkma lan, sıkma lan bebeğime.
Abi çok hızlı ölüyorum ya. Çok hızlı ölüyorum ya. Kafam koptu ya. Şimdi bakalım. Ya birazcık daha geliştirmem lazım galiba. Klon makinalarımı mı geliştirmem lazım? Arkadaşlar. Bence birazcık para biriktirmem lazım ama nasıl biriktireceğim ki? Hiçbir işe yaramıyor. Madencilerim işe yarıyor mu ya? Madencilerim de hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ben anlamadım bu iş. Mücevherim var mı benim? Hiç mücevherim yok. Hiç mücevherim yok hem de. Fakirim ben. Niye mücevherim yok benim? Buradan şimdi yedi yüz paramız var. Hmm. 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 Parayı biriktirip klon kontrol edicisi mi bassak arkadaşlar? Ne bassak arkadaşlar? Galaktik balta. Arkadaşlar gittim galaktik balta aldım. Bakalım. Bir işe yarayacak. Vız vız falan ediyor ama. Bakalım. Klonlarımla birlikte savaşayım bari. Ya Seyit. Niye böyle yapıyorsun dostum? Seyit çok vahşi bir arkadaşlar. Seyit'e yaklaşmayın. Araştırma için hard disk aldık. Acaba bir işimize yarıyor mu bunlar? Bakayım. Aa, yüzde altmış altı. Bilgisayar geliştirdikçe galiba para kazanıyoruz. Bilgisayarımızı geliştirelim o zaman. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok ya. Enerji kılıcı. Klon bölgesi. Klon bölgesini galiba güçlendirdik. Klonlarımız daha mı hızlı çıkıyor? Ne oluyor? Aa, klonumuzun gücü var, görüyor musunuz? Ateşte hiçbir şey yaramıyor. iki yüz yirmi yediye iki yüz. Bence daha iyi. Evet, çok iyi. Ben şimdi gidip birazcık taşlarımı çevirsem ne olur acaba? Aa, bu ne? Bu da kim? Sen kimsin? Oğlum sen kimsin? Arkadaşlar bu da kim? Baloncuk çıkartıyor. Ay çok korkunç. Birini, birini kafesin içine koymuşuz burada. Arkadaşlar ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım.
Başka biri yapmış. Şimdi madenlerimi satacağım, bakın görüyorsunuz arkadaşlar. on tane kömüre benzer bir madenim var. Kömür mü neyse bu artık. on tane taşım var. on tane değişik pembe renk taşım var. Acaba ne işe yarayacak bakalım. Oo, sattık. yüz otuz para getirdi. Yani hiçbir işe yaramadı açıkçası. Madencilerim hiçbir işe yaramıyor gerçekten.
Şimdi ne kadar paramız oldu? dokuz yüz paramız oldu. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ya şu klon kontrol edisini çok merak ettim. Evcil hayvan bölgesi. Evcil hayvan ne işime yarayacak bana? Saldırıcı hayvan lazım. Dayanıklılığımızı yükseltebiliriz. Ee, sağlamlaştırılmış kazma varmış arkadaşlar. on beş maden depolama. Hmm. Hangisini yapsak acaba? Çok merak ettim şimdi. Düşünüyorum. Buna basalım. Ondan sonra başka neye basalım? Düşünüyorum, düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Durun. Düşünüyorum. Arkadaşlar bence, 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 bence bir tane de hız basalım. Ne diyorsunuz? İçeri duvarları da güçlendirelim. Ama burası açık. Yani duvara basıyoruz arkadaşlar. Sadece burayı kapatıyor. Burası açık. Olmaz ki. iki yüz paramız kaldı. Balkon yaptık. Çay kahve keyfi mi yapacağız? Niye balkon yaptık?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Bakın bu seviyeye gelmek hiç kolay olmadı. Siz de bana destek olduğunuz ve buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.